Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir silah tanıtımı derken Kral Arms standındayız arkadaşlar. Kral Arms fuarındayız. Sizler için silahları tanıtmaya çalışıyorum. Şöyle Kral Arms'ın KR 9 mm şarjörünü aldık. Şarjörü şu şekilde arkadaşlar. Tek sıra şarjör. 7 mermi alıyor arkadaşlar. Yani tabancanın kapasitesi 7+1. 9 mm taşıma için oldukça ideal ama şöyle genelde orta boy ve küçük elli atıcılar için daha ideal. Büyük elli atıcılar biraz sorun yaşayabilir ama silahı şöyle göstereyim. Şöyle krom modeli de var arkadaşlar. Şöyle görmüş oldunuz. KR 9 Kral Arms'ın. Bunlar şu an makine kimyada satışta çıktı arkadaşlar. Benim küçük silah seviyorsanız, küçük silah seviyorsanız, taşıma için istiyorsanız oldukça ideal. Kurma kertikleri şöyle ele güzel geliyor, güzel oturuyor. Şimdi bunlar fuar tabancası ama birebir aynı tabancalar. Hoşuma gitti. Şöyle tungsten rengi mevcut. Yine aynı şekilde şöyle çöl rengi diyorlar. Değişik renkleri mevcut arkadaşlar. Şöyle mavi beyaz. Yine haki yeşiliyle beyaz bak. Mesela bu değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Renk ambiyans olmuş. Oldukça güzel. Bir de şöyle kırmızı beyaz. Kırmızı krom renk var arkadaşlar. Şöyle krom modeli bir daha elimize alalım. Oldukça iyi. Yani değişik bir silah. İnşallah tanıtımını da yaparız arkadaşlar. Evet. Hepinize keyifli güvenli atışlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.